Bana bak Yusuf. Bize bu oyunu oynayanlardan intikamımızı almamız lazım.
Evet komutanım.
Aramızda ateşkes ilan edip omuz omuza vereceğiz. Büyük bir sınavdan geçiyoruz.
Anlatıldı komutanım.
Yusuf, ben az önce ne dedim?
Biri bu hale sokanlara karşı birlik olalım dediniz komutanım.
Yok yok. Ondan sonra ne dedim?
Bunun büyük bir sınav olduğunu söylediniz komutanım.
Öyle dedim değil mi?
Evet.
Allah! Sınava geç kalıyorum. Levent Üsteğmen hayatta affetmez beni.
Durun komutanım. Çiçekle içeri giremezsiniz. Trabzonsporlu bile olsanız.
Aferin asker. Bir de seni denemek için yapmıştık.
Israr etmeyin komutanım, içeri almam. İçeri kola, çiçek, meşrubat sokmak yasaktır.
Hayır asker, yanlış anladın. Kerim Asteğmen ve ben orduya olan bütün hizmetlerinden dolayı bu çiçekleri sana aldık. Bak mesela kepini düzgün takmışsın. Palatkan da öyle. Gerçi kamufladım biraz dandik ama olsun. Bu çiçekleri hak ettin sen.
Uy komutanım, çok duygulandım. Haçan bir erkekten çiçek almak adetim değildir ama bu başkadır. Bu çiçekleri bu vatanı gece gündüz nöbet tutan Mehmetçikler adına alıyorum.
Aferin asker. Ağlama, beni de ağlatacaksın. Neyse hadi şimdi görevinin başına.
Oğlum bunları ezberleyince işimiz çok kolay. Ondan sonra gelsin manitalar.
Oğlum Taksim'e gidince var ya profiterol yiyeceğim. Hemen de arkasından 1,5 porsiyon İskender atacağım mideye. Sınava aç girmemeli.
La bana bak, tatlıyı önce mi yiyeceksin lan?
Ha.
Ya abi bırakın hayal aleminde gezmeyi ya. Abi şu soruların cevaplarını tekrarlayalım abi.
Burak kardeşim haklı. En azından bir iki tane daha soru ezberlemek lazım.
Verin okuyayım size hadi.
Ya abi bırak, sen çok yavaş okuyorsun ya. Arkadaşlar birinci sorunun cevabı Zeki Müren. Okey.
Tamam. Tamam.
İkinci sorunun cevabı Türkan Şoray.
Her zaman abi.
Türkan Şoray. Çok güzel aktrist ya.
Açsana be kızım. Açsana be Fikriye.
Arif abi. Arif abi. Bu arada seni birisi sordu.
Birisi mi? Adı neydi?
Bilmiyorum, adını sormadım abi.
Kadın mıydı?
Onu da sormadım abi.
Cemal, senin amacın beni çıldırtmak mı?
Cevap veriyorum. E şıkkı hiçbiri. Abi ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Seni çıldırtmakla elime ne geçecek ya? Neyse abi. Aztek Kerim'in sınavı var. Benim ona gitmem gerek. Görüşürüz.
Cemal, gerçek cevabı vermedin. Cemal! Ulan tövbe tövbe.
Vedat gel bakalım.
Vedat Yemişçi İzmir. Yalnız şunu belirtmek isterim ki komutanım çok pis çalıştım.
Bakacağız bakacağız. Konuşup da şimdi daha fazla germe ortamı. Geç dakika geç geç geç. Soru 1. <clears throat> İstanbul'u kim fethetti?
Cevap veriyorum Zeki Müren. İkinci soruyu alabilir miyim?
Soru 2. 3. Selim'den sonra tahta geçen sultan?
Cevap veriyorum Türkan Sultan.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun manyak herif?
Yo, dalga geçmiyorum komutanım. Size söylemiştim çok pis çalıştım diye. Özellikle tarih konusunda üstüme yoktur.
Nasıl üstüne yok? Nasıl üstüne yok? İki soru sordum, ikisine de saçma sapan cevaplar verdin.
Anam!
Çalıştığımız hiçbir işe yaramadı.
Yani komutanım şimdi biz boşuna mı çalıştık cevaplara ya?
Nasıl olur komutanım ya? Biz arkadaşlarla geceli gündüzlü çalıştık. Şaşırtmacalı sorular soruyorsunuz.
Ne şaşırtmacası? Ne şaşırtmacası? İlkokul düzeyinde sorular soruyorum işte.
Çalışmadık mı çocuklar? Çocuklar çalışmadık mı hep birlikte? Konuşun.
Evet komutanım çalıştık biz.
Lan biz şimdi boşa mı çalıştık? Ne iş?
Aa!
Gel gel.
Yürü tut tut tut. Revire götür.
Bayıldı hadi. Haydi.
Bayılıyor ya.
Asker! Ne oluyor?
Komutanım, Kerim Asteğmenimiz sınav sırasında bayıldı. Revire götürüyoruz.
Tamam, revire götürün. Sınav iptal. Yarın bir daha yapacağım.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Of of.
Hayırdır Arif abi?
Yok bir şey Sado.
İyi.
Şu sınav sorularını geceden çoğalttır. Ha bir de cevap anahtarı hazırla.
Emredersiniz komutanım.
Cevap anahtarı hazırlamayı biliyorsun değil mi?
Elbette komutanım. Cevap kağıdını alıyorsunuz, bir sigara yakıyorsunuz. Doğru tıkların olduğu yerleri sigarayla deliyorsunuz. Sonra sınav kağıdının üstüne koyduğunuzda lap diye bütün doğru tıkları görebiliyorsunuz.
Anladım. Tamam, çıkabilirsin Yusuf.
Emredersiniz komutanım.
Yok abi yok. Benim kafam almıyor, basmıyor artık, yok.
Bir dakika bir dakika dur, salma kendini, salma kendini ya. Kafamız basmıyorsa kopyamız basar. Ya dünyanın en eski müessesesi kopya.
Ya abi öyle diyorsun da sınava Levent Üsteğmen girerse ne yapacağız abi? Bırak birbirimize baktırmayı. Kuş uçurtmaz ya.
Çok zor işimiz. Bu iş Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'ne katılması kadar zor bir iştir.
Of of. Şşş.
Burderler, kartopunu gören var mı?
Vallahi az önce buradaydı Kadir abi ama gitmiş.
Ya Arif abi senin bir sıkıntın var gibi ya. Söyle kardeşine çözelim olsun bitsin.
Sado, benim şu anki sıkıntım attığım voltanın senin tarafından mundar edilmesi.
Heh.
Oğlum şurada iki volta atıp kafayı rahatlatalım diyoruz. Müsaade etmiyorsun be.
Kusura bakma abi, senin kadar profesyonel değiliz.
Saçmalama. Bunda bir şey yok. Tempolu adım atacaksın. Dönerken içeriden döneceksin. Kimsenin voltasını bozmayacaksın. İşte bu kadar. Yap bakayım.
Nasıl abi?
Olur olur. Olur da sen bu volta işine fazla özenme. Hapishane özenilecek bir yer değil. Ne voltayı öğren ne hapishaneyi.
Abi doğru diyorsun da hala bize sıkıntından bahsetmedin.
Peki o zaman ben sana bir soru sorayım. İkisi arasında bir tercih yapmak zorunda kalsan, kardeşinin istikbalini seçersin, kendi istikbalini.
Vallahi benim bildiğim istikbal göklerdedir Arif abi.
Tabii aslanım. Sizin aklınız iki karış havada diyeceğim, o bile değil. Göklerde, göklerde sizin aklınız. Bana bak, biraz hayatın gerçekleriyle yüzleşin. Gırgır şamata yeter ya.
Abi ne kızıyorsun, şaka yapalım dedik ya. Yani herhalde kendi istikbalimi düşünürüm.
Hadi Sado, al voltanı. Hadi git, yarın sınavın yok mu senin? Git sınavına çalış.
Abi bir şey olursa ben dışarıdayım.
Hadi naş Sado, naş!